Cuma namazı gerek İslam diyarı olsun, ister İslam diyarı olmasın, ancak farz mıdır değil midir tartışmasının yanı sıra edasının sahih olabilmesi için Müslümanların kendi arasında bir imam tayin ederek kılmasının caiz olacağı kitaplarımızda mezkür. Hatta hemen hemen hepimizin evinde bulunan asrımızın, son asrımızın önemli fakihlerinden olan Ömer Nasuhi Efendi'nin ilmihalinde dahi bu meseleye yer verilmiş ve Darül Harp'te, yani harbi olan bir ülkede, İslam diyarı olmayan bir yerde Müslümanlar kendi arasında cuma namazını nasıl kılacaklar onunla alakalı bir bilgi bile yer verilmiştir. O da nedir? Müslümanlar kendisince birini tayin eder, bir imamlığa tayin eder ve onun arkasında cuma namazını ifa ederler. İhtilaftan kaçabilmek adına da zuhru ahir namazını terk etmezler, onu da kılarlar ve böylece de bu cuma namazını kılmaları da tahakkuk etmiş olur.